Yürü şöyle. Şöyle yürüyüver. Kendin yürümeye çalış bir şöyle.
Yürüyemiyorum ki ya.
Tamam, bir dene.
Bir yürümeye çalışsana.
Bir daha. Biraz daha zorla. Bu kadar mı?
Korkuyorsun bak. Biraz daha yürü.
Korkma.
Ya korkma.
Korkma, korkma.
Hı.
Biz varız hoş burada. Korkma, yürü.
Hı.
One more touch of life, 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 one more touch of life.
Hı. Bir şey olmaz.
One more'a gel, başlasın marşımız, çoğalarak durmasın dansımız, hem kazanan kazandıran. One more.